Herkese merhabalar. Kapanışa doğru YouTube kanalımıza hoş geldiniz. E, borsa tarafına baktığımız zaman geçen hafta e, başlayan aşağı yönlü hareketlik, özellikle Perşembe günü itibariyle etkin olan aşağı yönlü hareketlerin e, bugün de devam ettiğini görüyoruz. E, endekse baktığımız zaman BIST yüz endeksi dokuz bin puan seviyesinin aşağısına indi ki bu dokuz bin puan seviyesini biz de önemsiyorduk, önemli bir psikolojik seviye olarak. dokuz bin e, puan seviyesinin aşağısında sekiz bin sekiz yüz otuz dört puan seviyesinde işlemler devam ediyor. yüzde iki virgül on yedi seviyesinde aşağı yönlü hareketlik hakim BIST yüz endeksinde. Sektörel bazda baktığımız zaman genel anlamda satıcı seyir zaten e, sektörlerin hepsine yansımış durumda. Bir miktarda bilişim tarafı ve iletişim tarafına ekstra satışların hakim olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu etkenlerin içerisinde hem jeopolitik risk teması hem de burada mevduat faizdeki artışında etkisinin olduğunu da e, ekstra olarak söyleyelim. Hisse bazlı baktığımız zaman endeksi aşağı yönlü baskılayan ağırlıklı olarak hisselerde e, Turkcell, Saor, Petkim ve Bimaş tarafı bir miktarda ağırlıklı olarak aşağı yönlü hareketleri destekliyor diyebiliriz. Yurt dışına baktığımız zaman dolar endeksinde bugün nispeten sakin bir görünüm var. yüz dört bandında bir denge arayışının söz konusu olduğunu görüyoruz. E, bu da onun dışında A B D tarafında e, dayanıklı mal siparişlerini takip ettik. Bugün e, dayanıklı mal siparişleri açıklanan veriye göre e, Şubat ayında bir miktar beklenenden fazla artış gösterdi. Tekim e, altın tarafında bir miktar tekrardan gün içerisinde baktığımız zaman iki bin iki yüz bandına doğru bir ani hareketlik gördük. Teknik olarak önemli destek hattından dönüş sonrasında veri açıklama sonrasında bir miktar iki bin yüz seksen beş dolar seviyesine çekilse de e, şu anda işlemler iki bin yüz seksen sekiz dolar seviyesinde altın ons e, tarafında devam ediyor diyebilirim. New York borsasına baktığımız zaman New York borsası da güne alıcı bir seyire başladı. Wall Street endekslerinde bir miktar yukarı yönlü hareketlik hakim. İşte Dow Jones'a baktığımız zaman yüzde sıfır nokta bir, S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta iki, e, Nasdaq'a baktığımızda da yüzde sıfır nokta dört bir hareketlik söz konusu e, diyebiliriz bu tarafta. E, yani piyasalarda bir miktarda e, özellikle burada dayanıklı mal siparişleri sonrasında daha yukarı yönlü hareketlik yurt dışı tarafta hakim diyebilirim. E, kapanışa doğru piyasalara ilgili aktaracaklarım bu kadardı. Herkese iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.